E, mavi dil hastalığı genelde küçükbaş hayvanlarımızda görülen sinekle bulaşan bir hastalık. Bu işte deride kızarıklık ve birçok belirtileri söz konusu. E, şu anda e, bizim ilimizde e, bununla ilgili e, bir sıkıntımız yok. E, biliyorsunuz e, bu tür hastalıklar çıktığında bir e, işletmede çıkabiliyor, bir de köyde komple çıkabiliyor. E, işletmede çıktığında ve yaygın olmadığı zaman bulaşıcı bir hastalık değil bir defa. Yani halkımız bunu bilmiyor. Zannediyor ki hayvandan hayvana hemen çıktığında bulaşabilecek. Oysa sineklerle beraber. E, havaların soğumasıyla birlikte de zaten sineklerin ölümünde de bu hastalık e, önüne geçilmiş olacak. Ama çıkan yerlerde aşılama yapılıyor. Karantina bölgeleri uygulanıyor ki çevremizdeki illerimizde e, karantina e, uygulanan yerler var. Bunlar hep bize bildirildi. Bizlerde de böyle bir şey olsa çevre illerimize mutlaka bildiriyoruz bunu. Bilecik açısından mavi dil hastalığının açısından da herhangi bir sıkıntımız olmadığını belirteyim. Şimdi öncelikle tabii hani e, kesilecek hayvanların mutlaka çok sağlıklı olması gerekir. E, bu konuda e, öncelikle küçükbaş hayvanlarda e, mutlaka bir yaşını doldurmuş ya da e, annesiyle yan yana getirdiğinde aynı büyüklüğü e, gösterebilecek bir e, gelişmişlik sağlamış olması gerekiyor. Büyükbaş hayvanlarda da iki buçuk yaşını doldurmuş, kapak açmış olması gerekir diyoruz. Önden bakıldığında ön dişlerinin, süt dişlerinin dökülmüş ve yerine yeni dişlerin çıkmış olması gerekir. Ee, diğer taraftan e, hayvana baktığında eğer hayvan çok sağlıklı ise mutlaka geviş getiriyor olması gerekir. Onu gözlemek gerekir. Diğer taraftan derisindeki tüyler parlak ve yatık olur. Bakışları canlı olur. Hayvan canlı olur. Yani e, bu o hayvanın sağlıklı olduğunu gösterir. Herhangi bir uzuvunun eksik olup olmadığına bakmak gerekir. Bazen kulaklarda hafif bir kesik olabilir. Onlar sıkıntı değildir. İşte e, topallamaması gerekir. Bir miktar hayvanı yürütmek gerekir. Ha buna rağmen şu anda biz bütün hayvan pazarlarında bayram günü kesim yapılacak bütün yerlerde, Bilecik'imizde veteriner e, hekimlerimizi görevlendirdik. Oralarda bulunacaklar. Buna rağmen vatandaşımız eğer bir hayvan alırken hastalığından şüphe duyuyorsa mutlaka bize telefonla ulaşacaklar. Ee, güvenlik Mevcut bizde burada. Hemen o güvenlik ilgili gelen şikayet üzerine ilgili şube müdürümüze telefon ediyor. İlgili şube müdürümüz de hemen o konuyla ilgili uzman arkadaşımızı oraya yönlendiriyor. Zaten nöbetçi çizelgemiz de var. Bunu bayram dolayısıyla yaptığımız gibi hafta sonları da biz her zaman nöbetçi hem veteriner hekim hem de gıda zehirlenmelerine karşı da gıda mühendisi veya gıda denetçisi bırakıyoruz. Bunu da bu bayram boyunca da devam ettireceğiz.